Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde print fonksiyonu üzerine biraz çalışacağız. Şimdi öncelikle ben yine PyCharm'ımı açayım. PyCharm'ımı açayım. Bir de şunu belirtmek istiyorum. PyCharm'ı yükleyemeyen öğrencilerim için. Şimdi bunun online var. Mesela şöyle yazabilirsiniz. Python Online Editor arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar şu ilk çıkan bakın repl.it diyor arkadaşlar. Buradan giriş yapın. Denemeleri artık bunun üzerinden yapabilirsiniz. Yani PyCharm'ı yükleyemeyen öğrencilerim için söylüyorum. Denemeleri bunun üzerinden yapıp hatta da kayıt da edebiliyorsunuz. Kaydetmenize gerek yok. Denemenizi buradan yapabilirsiniz. Mesela şuradan bir deneme göstereyim. Hemen print, pardon. Print dedik. Zaten bakın otomatikmen çıkıyor zaten. Şuradan parantezimizi açıp kapatıyoruz zaten otomatikman. Açınca kendisi kapatıyor. Hemen şuraya bir örnek yapalım. Selamlar. Şunu bir çalıştıralım sonra. Evet, gördüğünüz gibi burada bize çık programı çıktısını veriyor. Belli bir süre Python derslerini bu şekilde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Kaydetmenize gerek yok. Sadece uygulayın. Benim için kafi. Şimdi ben burayı kapatıyorum. PyCharm'a dönüyorum. Şimdi PyCharm'a geldik. Şimdi print fonksiyonunun parametreleriyle ilgili çalışma yapacağımı söyledim. Şimdi öncelikle print fonksiyonu neydi arkadaşlar? Şöyle yapalım. Mesela integer ifadeler, yani tam sayılar. Onu rahat bir şekilde 4 yaz, mesela 4 yazıyorum. Çalıştırıyorum programımı. Bana burada çıktısını 4 olarak veriyor. Integer ifadelerde ve float ifadelerde, yani bak mesela 4.15 diyeyim. Bu da mesela float bir ifade arkadaşlar. Yani float veri tipi. Ondalıklı sayı yani. Integer tam sayıydı hatırlarsanız. Şimdi bunu da oynatıyorum. Gördüğünüz gibi bunu da çıktısını bu şekilde veriyor. Fakat karakter dizilerinde ben buna metinsel ifadeler diyorum. Metinsel ifadelerde çift tırnak kullanın ya da tırnak kullanın, tek tırnak kullanın fark etmez. Bu şekilde bir kullanım var. Bunu da böyle yazdıralım. Gördüğünüz gibi çift tırnak kullanmak zorundayız. Yani print'in amacı arkadaşlar ekrana yazdırmak. Ekrana yazı yazdırmak. Öyle düşünün. Şimdi şöyle yapalım. Parametrelere geçelim. İlk anlatmak istediğim ters slash ters slash n parametresi. Şimdi bu parametre ne işimize yarıyor? Ondan da bahsedeyim. Şöyle sant işaretimizi de koyalım. Açıklama işareti. Satır atlatma diyelim. Satır atlatma arkadaşlar. Özetle ters slash n satır atlatmaya yarar. Şimdi bir örnek yapalım. Diyelim ki print Print dedik. Tırnak içerisinde Tuna, şöyle ters slash n'imizi koyalım. Tuna Aksu dedi. Şimdi bu şekilde işe yarayacak mı onu görelim. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi Tuna Aksu, bakın araya ters slash n koydum. Ekranınızda tam gözüküyor mu bilmiyorum ama yani şunun rengi mavi arkadaşlar. Şu biraz daha yeşil, şu yeşil, şu ikisi yeşil ama şu bir parametre olduğu için mavi. Gördüğünüz gibi Tuna Aksu'yu bu şekilde ters slash n ile alt satıra aktarabiliyorum. Şimdi bu parametreye geçelim. Bir de ters slash t parametremiz var arkadaşlar. Onu uygulayalım. Şöyle yapalım. Uygulayarak öğrenelim. Ters slash t dedim. Çalıştırayım bunu. Bakın bu sefer ne yaptı? Arayı açtı. Burada kaç boşluk var bir bakalım. Hesaplayamıyoruz burada ama muhtemelen burada 4 boşluk olduğunu düşünüyorum ben. 4 boşluk yani bir tab. Bir tab boşluk bıraktı buraya. Ters slash t kullandığım zaman, ama unutmayın bakın bu ters slash arkadaşlar. Normal slash'ı yani şunu kolayınıza gider bunu kullanmak, bu değil. Ters slash. Yani alt gr tuşuna basıp yukarıdan soru işaretine ikisini birlikte basmanız lazım. Soru işaretinin olduğu tuşa birlikte basmanız lazım. Şimdi ters slash t'nin ne olduğunu anladıktan sonra type parametresi var. Bir onu uygulayalım. Şöyle yapalım. Type parametresi yani verinin tipini bize anlatan parametre. Şuraya mesela a eşittir 4 dedim. Aşağıya geldim. Print dedim. Type dedim. Parantezimizin içine de a değişkenini atayalım. Şimdi ben burada a eşittir 4 derken ben a değişkenine 4 sayısını atadım arkadaşlar. Yani artık benim bu a'yı ben nerede kullanırsam kullanırım aslında 4'ü kullanmış olurum. Şimdi print dedim, type dedim, a dedim. Normalde bunun veri tipi neydi arkadaşlar? Tam sayı olduğu için integer'dı. Değil mi? Şimdi print type a dedim yine parantez içerisinde. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi class integer diyor. Tam sayı diyor. Peki ben bunu 4'ü çift tırnak içerisine alırsam ne diyecek? Bu sefer string oldu. Yani şöyle bir şey söyleyeyim size. A eşittir çift tırnak içerisinde 4 derseniz, B eşittir 5 derseniz Şurada da gelip A artı B derseniz bu toplama işlemi ne olur? Olmaz. Sebebi şu. Çünkü burada bu artık bir karakter arkadaşlar. Bu Ali gibi, Veli gibi, Tuna gibi, ne bileyim Ökkeş gibi, Ejder gibi artık bir karakter yani bu. Ejderle 5'i toplayamazsınız. Sayı değil ikisi de. Anlatabiliyor muyum? Yani bunun artık veri tipi string oldu. Bu artık sayı değil. Tam sayı değil. Ben bu toplama yapmam için bu tırnakların içinden bunu çıkarmam lazım. Şimdi 9 olacak. Burayı da anladığınızı düşünüyorum. Type'dan bir örnek daha yapalım şöyle. Bir type örneği daha yapalım. B diyelim buna da. Şuna da 5.15 diyelim. Bu arada ondalıklı sayıları yazarken virgül kullanmıyoruz, nokta kullanıyoruz. Yani virgül programlama dilinde bir şeyi bir şeyden ayırma olarak, bir ayırma anlamında kullanılır. Ama biz burada bu bir bütün arkadaşlar. Biz bunu ayırmıyoruz. 5.15 bize lazım olur. Eğer ben bunu virgül koyarsam burada saçma sapan bir şey olur. Şimdi print dedim, type dedim, B dedim. Çalıştırayım. Bu sefer float. Gördüğünüz gibi float'ı verdi. Yani type bize değişkenlerimizin hangi tipte olduğunu gösteren parametre. Bir print parametresi. Şimdi devam edelim. Type parametresini bitirdikten sonra bir de elimizde sep var arkadaşlar. Sep parametresi. Şimdi bu sep ne işe yarar? Ondan bahsedeyim ben size. Elimizde bir çıktı var. Atıyorum 3, 5, 6, 8. Biz bunların arasına, ya ben bunu örnekle gösterirsem daha mantıklı olacaktır. Print dedim. Bakın. 3, 5, 6, 8 dedim. Şimdi ben bunun çıktısını alacağım şöyle. Çıktısını alacağım. Bakın. 3, 5, 6, 8. Arkadaşlar bu arada ben bunu anlatırken şuraya takılmayın. Ben bunu silsem de olur, silmesem de olur. Yani bunun benim yaptığımla şu anda bir alakası yok. Yani ben az önce A ve B'yi herhangi bir işlemde kullanmadığım sürece bunların burada hiçbir bana bir sakıncası yok. Yani şunu denemek için, şunu denemek için, şunu denemek için şunu yazmayın. Bu ikisi farklı şeyler. Şimdi devam edelim. Print 3, 5, 6, 8 dedik burada. Çalıştıralım şimdi bunu. Bakın 3, 5, 6, 8. Bakın arada boşluk var. Bakın şu virgüller ayraç olduğu için bunlar çıkmıyor. Bunlar çıkmıyor. Peki ben bunların arasına virgül koyabilir miyim? Evet koyarım. Bununla nasıl koyacağım? Sep parametresiyle koyarım arkadaşlar. Sep dedim eşittir. Tırnak içerisinde hangi karakteri koymak istiyorum? Bakın karakter yerleştirirken hep tırnak kullanıyoruz. Dikkat edin. Ne diyelim? Virgül koysun araya. Araya virgül koysun. Çalıştıralım. Bakın 3,5,6,8. Artık bunları bu şekilde yazabiliriz. Sep parametremiz de böyle. Elimizde bir de ne var? Yıldız parametremiz var arkadaşlar. Sep'i de gösterdikten sonra yıldıza geçelim.
Yıldızımızı koyduk. Şöyle. Şuraya tırnağımı açtım. Şuraya dedim ki Tuna dedim. Çalıştırdım ben bunu. Ne yaptı? Bakın. Aralara birer tane boşluk yerleştirdi. Bakın aralara birer tane boşluk yerleştirdi. Şimdi ben bu yıldızı bu şekilde kullandım. Bir de yanına ben bunu sep kullanabilir miyim? Virgül diyelim. Hem ayırsın. Hem ayırsın. Hem de ne yapsın? Araya bir noktalama işareti koysun. Nokta diyelim bu sefer de. Çalıştırdım şöyle. Gördüğünüz gibi Tuna Aksu'yu bu şekilde Tuna'yı bu şekilde yazdırdık arkadaşlar. Aralarına nokta koyuyor. Önce yıldızla açtık aralarını. Sonra seple de aralarına noktayı yerleştirdik arkadaşlar. Burada başka karakterler de kullanabilirsiniz. Bu size bağlı. İsterseniz yıldız kullanırsınız. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi. Şimdi yıldız parametremizi tamamladıktan sonra şöyle yapalım. Len parametremiz var arkadaşlar. Len. Len'i çalıştıralım şimdi de. Şimdi bir değişken belirleyelim önce. A eşittir diyelim. Çift tırnak içerisinde Tuna Aksu dedik. Şuraya da geldim. Len dedim. Parantez açıp kapattım. İçine de A'yı yerleştirdim. A değişkenime yerleştirdim. Şimdi ben bunu çalıştırıyorum. Burada bana bir sayı verdi. 9 verdi. Peki bu 9 nedir? Siz de bu arada tahmin etmeye çalışın. Ben de anlatayım. 9 burada arkadaşlar karakter sayısı. Yani değişkende bulunan karakter sayısı. Bakın T1, 2, 3, 4 boşluğumuz var. Onu da karakterden sayıyoruz. 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane burada karakter olduğunu söylüyor. Yani bize karakteri saydırıyor. Len parametresi bize karakter sayısını veriyor. Değişkendeki karakter sayısını veriyor. Şimdi bu önemli parametreleri bitirdikten sonra tabi siz sadece benim anlattığım derslere yetinmeyin. Daha detaylı şekilde internette bir sürü doküman var. Bunlar temel parametreler. Daha çok işinize yarayacak parametreler. O yüzden anlatıyorum ben. Şimdi arkadaşlar bir de formatlama var. Formatlama dediğimiz şey de bir yerleştirme diye düşünün. Yani önce bir liste veriyorum ya da değişkenleri veriyorum. Onları belli istediğim yerlere yerleştiriyorum. Örneklerle açıklarsak daha faydalı olur düşünüyorum. Şimdi A eşittir 4 dedim. A değişkenime 4'ü atadım. B değişkenime de 5'i atadım. Enter dedim. Şimdi geliyorum. Print. Şimdi burada kullanacağımız asıl önemli şey süslü parantezler. Şimdi öncelikle bir süslü parantezimi ben buraya yerleştiriyorum. Alt GR tuşuna basıp 7'ye bastım. Sonra Alt GR tuşuna bastım. 0'a bastım. Birinci süslü parantezimi açtım. Şuraya artı dedim. Sonra tekrar 7'ye basıp 0'a bastım.
Şöyle yapalım. Tırnak koyalım. Toplamı diyelim. Toplamı. Gene parantez açıyorum. Süslü parantez açıp kapatıyorum. Şu tek tırnakla buraya diyelim toplamı dur. Artık size bağlı. Neyse. Dedim. Sonra tırnağın dışına çıktım. Benim burada kullanacağım parametrem nokta format. Bakın virgül koymadım bu sefer. Buraya dikkat edin. Nokta format. Nokta format dedim. Nokta formatı koyduktan sonra parantez açıyorum. A virgül B virgül A artı B dedim. A artı B dedim. Daha sonra parantezimi kapatıyorum. Parantezlere dikkat edelim. Bakın şu parantezde şu eşleşiyor. Şu parantezde de bu eşleşiyor. Bunlara dikkat edelim. Şimdi ben burada bir yerleşke sağlayacağım. Nokta format. Nokta format. Kullanım bu şekilde. A'yı, şuradaki A değişkenini ilk süslü paranteze yerleştirecek. Sonra B değişkenini ikinci süslü paranteze yerleştirecek. Sonra A artı B'yi üçüncü süslü paranteze yerleştirecek arkadaşlar. Şimdi biz bunu bir çalıştıralım arkadaşlar. Şöyle bastık. Bakın. 4 artı 5'in toplamı 9'dur. Yani burada biz bir tabii imla hatalarımız falan gibi bir şeyler olmuş ama yani şöyle yapabiliriz biz bunu. Şöyle yapabiliriz. 4 ve 5'in şimdi çalıştıralım. 4 ve 5'nin olduğu yani düzeltilebilir arkadaşlar. Bu size kalmış. Toplamı 9'dur. Yani bunu bu şekilde yerleştirebildik. Bakın diyelim bir süslü parantezimiz daha var. Şöyle yapalım. 9'dur ve bu sayı süslü parantez açalım tekrar. Şöyle tırnak açayım. Küçüktür diyelim. Şuraya da arkadaşlar bir tane C değişken atayalım. Buna da 10 diyelim. Şuraya da virgül dedim, C dedim. Bunların sıralaması önemli arkadaşlar. İlk sıraya yazdığınız ilke yerleşir. İkinci sıraya yazdığınız ikinci süslü paranteze, üçüncüsü üçüncü süslü paranteze, dördüncüsü dördüncü süslü paranteze. Çalıştırıyorum şimdi. 4 ve 5'in toplamı 9'dur ve bu sayı 10'dan küçüktür. Evet, formatlama dediğimiz olay da arkadaşlar tam olarak bu. Başka bir şey değil arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.